Hızır Reis'in valizi. Nerede?
İçeride.
Hızır Ağa'nın valizi. Müdür Bey de odasında bekliyor.
Tabii olur. Bekletmeyelim müdür bey.
Bekletme, bekletme. Müdür bey iyi adamdır. Ağanın çantasını da odaya bırakın.
Kapalı görüşe kaç kişi gelebiliyoruz müdür bey?
Yarım saatiniz var. 4 kişi alabiliyoruz ancak.
Anladım. Abime bir sorayım kimleri görmek istiyor. O yüzden görüşmek istedim. Yoksa kuralları bozmak niyetinde değil.
Kuralları bozma gibi bir durumumuz yok zaten. Abinize ben de geçmiş olsun dememiştim. Vesile olur.
Hızır Çakırbeyli geldi efendim.
Buyursun. Geçmiş olsun Hızır Bey.
Sağ olun müdür bey.
Var mı bir sıkıntı, bir şikayetiniz, bir talebiniz?
Teşekkür ederiz. Her şeyimiz yerli yerinde.
Arkadaşlar eşyalarınızı getirdi mi?
Getirdiler, getirdiler.
Benim birkaç dakikalık bir işim var. Ben onu halledip geleyim. Kalkmayın, kalkmayın.
Burası dinlenmiyor diye biliyorum abi.
Sen yine de üsturuplu konuş.
Toplantıya çağrıldım.
Konuşup konuşmayacağımı merak ediyorlar. Bak, kim seni övüp sana iltifat ediyorsa ilk hamle ondan gelecek. Dikkatli ol.
Selim'in beni öveceğini hiç sanmıyorum abi.
Dikkat et işte. Kim mavi boncuk dağıtıyor? Kim gençsin, bu işleri becerebilecek misin diye yaklaşıyorsa hamleyi yapacak olanın arkasındaki de odur. Bu ikisine dikkat et.
Tamam abi. Kimle gideyim toplantıya?
Seni çağırdılar oğlum. Veliahtını sen seçeceksin.
Estağfurullah abi.
Kimi düşündün?
Aramızda konuştuk. Eğer rızan olursa Alparslan'ı götüreceğim. Yoksa enişteyle gideceğim.
Alpaslan nereden çıktı?
Güç gösterisi olur. Bir de damat adaylığı da duyulmuştur.
İlyas, Alpaslan bu işlere karışmayacak.
Tamam abi. O zaman enişteyle.
Bana uyar. Bak, bizimkilerle konuş, tartış, danış ama kararları gönlünle ver. Yok yok, vazgeçtim. Aklınla ver. Senin gönlün çabuk bulanır.
Tamam abi.
Nazlı'nın evine giren hırsızı buldunuz mu?
O iş halloldu abi.
Kimmiş?
Müptezelin teki.
Tanıdık biri mi?
Hayır.
Çocuklar nasıl?
Ben de tam onu söyleyecektim. Seni görmeyi çok istiyorlar.
Burada görüşebiliyor muyuz?
Yok abi maalesef. Sadece cam arkasında.
Normalde getirme diyeceğim de ne kadar kalacağımız belli değil. Getir, hiç olmazsa akıllarında bir şey kalmasın.
Tamam abi. Annem?
Anam çok mapusluk gördü oğlum. Gelmese de olur. Ama baktık uzun sürüyor. Açık görüşe getirirsin.
Tamam abi.
Hadi Allah'a emanet ol. Alpaslan görüşe gelsin.
Tamam. Görüş yarın da değil mi müdür bey?
Evet, yarın.
Teşekkür ederiz.